Merhabalar arkadaşlar, Ehliyet Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2021 yılı Ocak ve Şubat ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Bu sorular sınavda karşınıza birebir çıkacaktır arkadaşlar. Lütfen soruları dikkatli okuyun. Soruları bu şekilde ezberlemeyin, mantığını kavrayın. Çok daha yararlı olacaktır. Kanalımızda geçmiş aylarda çıkan tüm ehliyet sorularını bulabilirsiniz. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videonun açıklama kısmında Instagram hesabımızın linki mevcut. Mutlaka takip edin. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka yazın, sizleri takip ediyoruz. Bu çok önemli. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz görsel bir soru. Aslında basit bir soru ama sınavın heyecanıyla yanlış yapabiliriz. O yüzden üzerinden geçmekte fayda var. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Araç yakıtının bitmek üzere olduğunu. B. Araç kapılarından birinin açık kaldığını. C. Motor yağının değiştirilmesi gerektiğini. D. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Araç yakıtının bitmek üzere olduğunu bize bildirir. Kaza yerinden tıbbi yardım istenirken aşağıdakilerden hangisinin bildirilmesine gerek yoktur? A. Kaza zamanının. B. Açık ve net adresin. C. Yaralıların kimliklerinin. D. Yaralıların sayısı ve durumlarının. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yaralıların kimliklerinin bildirilmesine gerek yoktur. Motoru çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır? A. Alternatörün. B. Far ampulünün. C. Marş motorunun. D. Endüksiyon bobininin. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Marş motorunun ömrünü kısaltır. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş, B. Şarj, C. Ateşleme, D. Kavrama. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Kavrama, motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistemdir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? A. Göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesi. B. Solunumun sık ve yüzeysel olması. C. Kan basıncının artması. D. Vücut sıcaklığının artması. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesi kalp durmasının belirtilerindendir. Şekilde soru işaretiyle gösterilen güç aktarma organının adı nedir? Görüyorsunuz okla çizilip soru işareti bırakılmış arkadaşlar. A. Aks, B. Şaft, C. Vites kutusu, D. Kavrama. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Aks olacaktır arkadaşlar doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi motorlu taşıtlarda elektrik enerjisiyle çalışan sistemlerin elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılır? A. Akü, B. Marş motoru, C. Silecek motoru, D. Otomatik klima. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Akü, taşıtlarda elektrik enerjisi ile çalışan sistemlerin elektrik ihtiyacını karşılar. Bir diğer adı da akümülatördür. Aşağıdakilerden hangisinin taşıtta bulunması yakıt ve zaman tasarrufunda fayda sağlar? A. Harita ve kroki, B. Yolcu ve yük, C. Reflektör, D. Yangın tüpü. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Harita ve kroki aracımızda bulunması durumunda yakıt ve zaman tasarrufu sağlayacaktır. Aracı arıza yaptığı için yolda kalmış ve trafiğin aksamasına sebep olmuş sürücünün sorununa, yoldan geçen diğer bir sürücünün durup çözüm bulması hali, trafikte hangi temel değere sahip olduğunu örnektir? A. Yardımlaşmaya, B. Öfke duygusuna, C. Bencil davranmaya, D. Aşırı tepki göstermeye. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Yardımlaşmaya örnektir. Şehir merkezinde araç kullanan bir sürücü aşağıdaki tespitleri yapıyor. Kavşaklarda ışıklı ve sesli işaret cihazları yok. Taşıt yolu üzerinde yapılan çalışmalarda tedbir alınmıyor. Yolun yapısı, trafik düzeni ve güvenliğini sağlayacak durumda değil. Bu durumda aşağıdakilerden hangisinin görevini yerine getirmediği kesinlikle söylenebilir. A. Belediye, B. Mahalle muhtarları, C. Tarım İl Müdürlüğü, D. Milli Eğitim Müdürlüğü. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Belediyenin görevini yerine getirmediği kesinlikle söylenebilir. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğine yol açar? A. Mümkün olduğunca otobüs, vapur, tren, metro gibi toplu taşıma araçlarının kullanılması. B. Bakımsız araçlardan yere yağ, su ve benzeri sızıntı olması. C. Tehlikeli maddelerin usulüne uygun taşınması. D. Araç bakımlarının sürelerinde yapılması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bakımsız araçlardan yere yağ, su ve benzeri sızıntı olması bu çevre kirliliğine yol açar. Arkasındaki aracın geçme uyarısını alan araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Uzağı gösteren lambaları yanıyorsa yakını gösteren lambaları yakması. B. Daha erken davranarak önündeki aracı geçmeye başlaması. C. Aracını izlediği şeridin sağından sürmesi. D. Taşıt yolu dar ise sağa yaklaşması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Daha erken davranarak önündeki aracı geçmeye başlaması yanlıştır. Araçların yüklü veya yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerini temin amacı ile uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülere ne denir? A. Dingil ağırlığı, B. Taşıma sınırı, C. Gabari, D. Hız sınırlayıcı. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Gabari adı verilir arkadaşlar. Kan şekeri düşüklüğü yaşayan bir kazazedede aşağıdaki belirtilerden hangisi görülür? A. Tokluk hissi, B. Yavaş nabız, C. Görmede netlik, D. Yüzeysel solunum. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yüzeysel solunum görünür. Aşağıdakilerden hangisi arızalı aracı başka bir araç çekerken dikkat edilmesi gereken kurallardan biridir? A. Her iki aracın yüklü olması. B. Çekilen aracın sürücü yönetiminde olması. C. Her iki aracın taşıma sınırlarının eşit olması. D. Çekilen aracın yüklü, çeken aracın boş olması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Çekilen aracın sürücü yönetiminde olması uyulması gereken kurallardan biridir. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Aracın maksimum hızının artmasına. B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına. C. Fren sisteminin arızalanmasına. D. Yakıt tüketiminin azalmasına. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına neden olur. Bu aralar kış aylarına girdik arkadaşlar. Kış lastiklerimizi de mutlaka takalım. Sırada görsel bir sorumuz var. Şekildeki trafik işaretine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Yol yüzeyi arızalıdır. B. Yolda tümsek vardır. C. Yolda yapım çalışması vardır. D. Yoldan yavaş geçilmesi gerekir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yolda yapım çalışması vardır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Yolda tümsek vardır tabelasıdır bu. Bu soruda çoğu arkadaşımız yanlış cevaplıyor. Direkt B şıkkı diyorlar. Yolda tümsek vardır diyorlar. Ama soruda hangisi yanlıştır diye sorulmuş. O yüzden C şıkkı yolda yapım çalışması vardır. Bu yanlıştır. Aşağıdakilerin hangisi bujilerin aşınması sonucunda meydana gelir? A. Motorun çekişten düşmesi. B. Endüksiyon bobininin yanması. C. Jikle devresinin çalışmaması. D. Marş motorunun çalışmaması. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Motorun çekişten düşmesi. Bu meydana gelir arkadaşlar. Bujilerin aşınması sonucunda meydana gelir. Aşağıdakilerin ışıksız bir kavşakta karşılaşmaları halinde ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? 1. İtfaiye. 2. Sivil savunma aracı. 3. Özel izinle karayoluna çıkmış araç. 4. Doğru geçecek araç. Şıklara bakalım. A1, B2, C3, D şıkkımız ise 4. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 1. Yani itfaiye ilk geçiş hakkına sahiptir arkadaşlar. Başından yaralanan kazazedeye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Yarası sarılarak uyutulur. B. Yaralı bölgeye sıcak uygulama yapılır. C. Solunum yolu açık tutularak sevk edilir. D. Kanama yoksa bir şey yapmaya gerek yoktur. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Solunum yolu açık tutularak sevk edilir. Kavşaklarda araçların sağa ve sola dönüş kavisleri aşağıdakilerin hangisindeki gibi olmalıdır? A. Sağa ve sola dar. B. Sağa ve sola geniş. C. Sağa dar sola geniş. D. Sağa geniş sola dar. Kafanız karışmış olabilir. Bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Sağa dar, sola geniş şeklinde olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi frenleme esnasında fren pedalının titremesine neden olur? A. Balataların ıslanması. B. Balataların yeni olması. C. Fren ayarının düşük olması. D. Disk veya kampana yüzeylerinin bozuk olması. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Disk veya kampana yüzeylerinin bozuk olması frenleme esnasında fren pedalının titremesine sebep olur. Aşağıdakilerden hangisi silindir kapağının görevlerindendir? A. Krank miline yataklık etmek. B. Motordaki yağı soğutmak. C. Subaplara yataklık etmek. D. Akslara yataklık etmek. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Krank miline yataklık etmektir arkadaşlar. Silindir kapağının görevi. Sırada görsel bir sorumuz var. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Ehli hayvanların giremeyeceğini. B. Ehli hayvanların yola çıkabileceğini. C. Vahşi hayvanların yola çıkabileceğini. D. Hayvanla çekilen taşıtların yola çıkabileceğini. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Ehli hayvanların yola çıkabileceğini bize bildirir. Rentek manevrası. 1. Solunum durması, yangın tehlikesi ve patlama gibi tehlikeli durumlarda. 2. Kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılır. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. 1 doğru, 2 yanlış. B. 1 yanlış, 2 doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Her ikisi de doğrudur arkadaşlar. Rentek manevrası, solunum durması, yangın tehlikesi ve patlama gibi tehlikeli durumlarda kullanılır ve kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarılmasında kullanılır. Akünün iki kutup başına aynı anda madeni bir parça dokundurulursa aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? Çok önemli bir soru. A. Akünün ömrü artar. B. Akü daha iyi şarj olur. C. Akünün su kaybı azalır. D. Akü kısa devre olur ve patlar. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Akü kısa devre olur ve patlar arkadaşlar. Trafik işaretleri ile ilgili olarak yukarıdaki davranışlardan hangilerinin yapılması yasaktır? 1. Görülmelerin engellenmesi. 2. Sorumlu kuruluşların eskiyenleri yenisiyle değiştirmesi. 3. Üzerlerine yazı yazılması, çizilmesi, kırılması, delinmesi ve sökülmesi. Şıklara bakalım. A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 2 ve 3, D şıkkımız ise 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 1 ve 3, yani görülmelerin engellenmesi yasak ve üzerlerine yazı yazılması, çizilmesi, kırılması, delinmesi ya da sökülmesi bunlar da yasaktır arkadaşlar. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Sağ dönüş lambasını yakmalıdır. B. Takip mesafesini azaltmalıdır. C. Yavaşlayıp varsa geçme yasağına uymalıdır. D. Yolun solundan gitmelidir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yavaşlayıp varsa geçme yasağına uymalıdır. Sırada görsel bir sorumuz var arkadaşlar. Şekildeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Lütfen görsele dikkatli bakalım. Kontrolsüz bir kavşak. A1 2 3, B1 3 2, C 2 3 1, D 3 1 2. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Kavşağa en yakın olduğu için öncelikle 2 numaralı araç geçmelidir. Sonrasında o geçtikten sonra kalan iki araç, yani 1 ve 3'e baktığımızda sağda olan araç önceliklidir. Yani bu durumda ne oluyor? 2, 3 ve 1 sıralamasıyla gitmelidirler. Aşağıdakilerden hangisi sadece dizel motorlu araçların gösterge panelinde yer alan uyarı lambasıdır? A. Akü şarjı ikaz ışığı. B. Yağ basıncı ikaz ışığı. C. Ön ısıtma bujileri ikaz ışığı. D. Motor soğutma suyu sıcaklığı ikaz ışığı. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Ön ısıtma bujileri ikaz ışığı araçların gösterge panelinde yer alan uyarı lambasıdır arkadaşlar. Bu dizel motorlu araçlar için geçerli. Marşa basıldığında marş motoru yavaş dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Diferansiyel arızalıdır. B. Buji kabloları gevşektir. C. Yağ pompası arızalıdır. D. Akünün kutup başları gevşemiş veya oksitlenmiştir. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Akünün kutup başları gevşemiş veya oksitlenmiştir. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Sola tehlikeli devamlı viraja yaklaşıldığını. B. Sağa tehlikeli devamlı virajlara yaklaşıldığını. C. Sola ve sağa dönemeçli olan bir kesime yaklaşıldığını. D. Yolda kasis, tümsek, çukur gibi satıh bozukluklarının olduğunu. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sağ tehlikeli devamlı virajlara yaklaşıldığını bize bildirir. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması sürücüye neyi bildirir? A. Geri dönmesini, B. Motoru durdurmasını, C. Harekete hazırlanmasını, D. Biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Harekete hazırlanmasını bildirir. Sırada görsel bir sorumuz var. Çoğu arkadaşımız bu soruda takılıyor arkadaşlar. Lütfen dikkatli bakalım ve dikkatli dinleyelim. Şekildeki araçlardan hangileri beklemelidir? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 4. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 2 ve 4 numaralı araçlar beklemelidir arkadaşlar. Trafik polisinin kolları ne tarafa doğru açık ise o taraftaki araçlar yola devam edebilir anlamındadır. Bu pozisyonun, yani bu trafik polisinin bu duruşunun kollarını aşağıya indirdiğini varsayalım. Yine aynı şey sayılıyor arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Burada çok yanılıyoruz. Diğer görsel geldiğinde farklı cevaplar verebiliyoruz. Devam edelim. Doğrultu değiştirme manevralarını yanlış yapmak, önde giden bir aracı güvenli ve yeterli mesafeden izlememek. Yukarıda verilenler trafik kazalarında rol oynayan faktörlerin hangisinin içinde değerlendirilir? A. Araç kusurları, B. Yaya kusurları, C. Yolcu kusurları, D. Sürücü kusurları. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sürücü kusurları içerisinde değerlendirilir. Okul taşıtının arkasındaki dur ışığı hangi hallerde yakılır? A. Sadece öğrenci indirip bindirirken. B. Sadece sisli, yağmurlu ve karlı havalarda. C. Taşıtın fren lambaları arızalandığı zaman. D. Okul taşıtı arızalanıp yolda kaldığı zaman. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sadece öğrenci indirilip bindirirken dur ışığı yakılmalıdır. Sürücü trafiğin açılmayacağını bildiği halde kornaya basmaktadır. Diğer sürücüler de bundan etkilenerek kornaya basmaktadır. Söz konusu durum için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Sürücülerin sabırlı olduğunu gösterir. B. Sürü psikolojisinin etkisini ortaya koyar. C. Kornaya basmak sinirleri gevşetir. D. Kornaya basmak trafiği hızlandırır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sürü psikolojisinin etkisini ortaya koyar. Lütfen gereksiz yere korna çalmayalım trafikte arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri aracın kış koşullarına hazırlanmasında alınması gereken önlemlerdendir? 1. Akü kontrolü. 2. Lastik kontrolü. 3. Antifriz kontrolü. Şıklara bakalım. A yalnız 1, B 1 ve 2, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 1, 2 ve 3, yani hepsi kış koşullarına hazırlanırken yapmamız gereken önlemlerdendir arkadaşlar. Bu önlemleri almamız gerekir. Şekilde görülen geçiş üstünlüğüne sahip araçların görev halinde karşılaşmaları durumunda ilk geçiş hakkı hangisine aittir? A. İtfaiye aracı, B. Polis aracı, C. İş makinesi, D. Ambulans. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Öncelikle ambulansın geçmesi gerekir arkadaşlar. Sonrasında itfaiye, polis arabası ve iş makinesi.
Aşağıdaki parçalardan hangisi arızalandığında motor yağında su, soğutma suyunda yağ olduğu gözlenir? A. Piston, B. Kam mili, C. Krank mili, D. Silindir kapak contası. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Silindir kapak contası arızalandığında motor yağında su, soğutma suyunda da yağ olduğu gözlenir arkadaşlar. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. El freninin çekili olduğunu, B. Yağ basıncının çok düştüğünü, C. Motor hararetinin çok yükseldiğini, D. Şarj sisteminde bir arıza olduğunu. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. El freninin çekili olduğunu bize bildirir arkadaşlar. Ani duruş ve hızlanmalardan kaçınılması, tavsiye edilen tip ve ebatlarda araç lastiği kullanılması, araçta yapılması gerekli bakım ve ayarların zamanında yapılması. Verilenler sonucunda aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? A. Çevre kirliliğinin artması, B. Sürüş konforunun azalması, C. Trafik yoğunluğunun artması, D şıkkım ise aracın daha az yakıt tüketmesi. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Aracın daha az yakıt tüketmesi beklenir. Bu saydıklarımız tamamen aracımızın iyi gidişatı için gereken şeyler arkadaşlar. Bunları kesinlikle yaptırmamız gerekir zaten. Lastiklerin hava basıncı dengesizse frenleme anında aşağıdakilerden hangisi olur? A. Araç bir tarafa çeker. B. Fren pedalı sertleşir. C. Frenlerden ses gelir. D. Fren hidroliği azalır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Araç bir tarafa çeker. Gündüzleri çekilen ve çeken araç arasındaki bağlantının uzunluğu kaç metreyi geçerse üzerine kırmızı bez veya kırmızı yansıtıcı asılmalıdır. A 1 metre, B 1,5 metre, C 2 metre, D 2,5 metre. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 2,5 metreyi geçerse üzerine kırmızı bez ya da kırmızı yansıtıcı asmamız gerekir. Temiz, kireçsiz su ile donmayı ve korozyonu önleyici antifriz karışımından oluşan sıvıya ne ad verilir? A. Motor yağı, B. Fren hidroliği, C. Akü elektroliti, D. Motor soğutma suyu. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Motor soğutma suyu adı verilir.
Trafik işaretleriyle yasaklanmış olan yerlerde belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden 5 metre mesafe içinde, yerleşim yeri içinde kavşakları ve bağlantı yollarına 5 metre mesafe içinde. Belirtilen yerlerde aşağıdakilerden hangisi yasaktır? A. Durmak, B. Duraklamak, C. Hızı azaltmak, D. Vites değiştirmek. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Duraklamak yasaktır arkadaşlar. Bu saydığımız alanlarda duraklamak yasaktır. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri yani petekler aracılığıyla soğutan parçaya nokta nokta denir. Verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygundur? A. Amortisör, B. Radyatör, C. Alternatör, D. Distribütör. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Radyatör yazılmalıdır arkadaşlar. Boş bırakılan yere radyatör yazmamız gerekir. Şekle göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? Lütfen görsele çok dikkatli bakalım. Özellikle sınavda çok dikkat etmemiz gerekiyor. A. 3 numaralı aracın şerit ihlali yaptığı, B. 2 numaralı aracın şerit ihlali yaptığı, C. 1 numaralı aracın geçme yasağına uymadığı, D. 2 ve 3 numaralı araçların normal hızın altında seyrettiği. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. 1 numaralı aracın geçme yasağına uymadığı kesinlikle söylenebilir. Neden? Çünkü görüyorsunuz tam ortada devamlı bir çizgi var arkadaşlar. Eğer ortadaki çizgi devamlı bir çizgi ise sollama yapmamız yasak anlamındadır. Kesik kesik ise o zaman sollama yapabiliriz. Bir otobüs eğimsiz iki yönlü dar yolda aksine işaret yoksa aşağıdakilerden hangisine geçiş kolaylığı sağlamalıdır? A. Kamyona, B. Kamyonete, C. İş makinesine, D. Lastik tekerlekli traktöre. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Kamyonete geçiş kolaylığı sağlamalıdır. Evet arkadaşlar, bu sınavın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen olabildiğince fazla test çözün. Soruların mantığını kavrayın. Ne kadar çok test çözerseniz sizin yararınıza olacaktır. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka yazın. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.